Hey, good morning. Günaydın. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Herkese kutlu olsun. Umarım çok güzel bir yıl olur hepimiz için. En iyi dileklerimi size sunuyorum. <laughs> Bugün güzel ürünler var. Dünden ürünler zaten çoğu. Ama yeni eklediğim şu akvaryum filtreleri var. Bir tane satabildim sabah. Tanesine 50 dolar istiyorum. Kartları kimseye daha gösteremedim. Kart alıcıları henüz ortada yok. Dün de gösteremedim bu arada. Plaklar. Çok güzel satılacak ürünler fakat birazcık sakin. Sanırım daha insanlar uyanamadı. <laughs> Ama ben işimin başındayım her zaman. Şunlar bahçe sulamak için. Çoraplarımız var, iç çamaşırları, kıyafetler. Yine köpek mamamız burada. Umarım güzel bir gün olur. Tabii bugün sakin burası. Ama evde oturmak istemedim. Yine işimin başındayım. <laughs> Umarım siz de çok güzel bir gün geçirirsiniz. Tatili değerlendirin, dinlenin. Hadi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.